Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Yepyeni bir video ile daha tekrardan karşınızdayım. Bugün sizle iPhone'larda iPhone sahibine kilitlendi hatasındaki cihazlarınızı nasıl tekrardan hayata döndürebilirsiniz, nasıl tekrardan kullanılabilir duruma getirirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle iPhone sahibine kilitlendi ne demek, bundan birazcık bahsetmek istiyorum. iPhone telefonları ilk aldığımızda kurulum aşamasında bizden iCloud ister. Bu iCloud sayesinde iPhone'umu bul özelliğini de aktif edebilirsiniz ve bu sayede telefonunuz kaybolduğunda dahi telefonunuzun konumunu bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu iPhone'umu bul özelliği telefonunuzun çalınma gibi durumlarında veya kaybolma gibi durumlarında başkasının cihazınızı kullanmasına engel oluyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Bazı durumlarda kendi iCloud şifrelerimizi de unutabiliyoruz. Bu durumda telefonumuzu sıfırladığımız zaman aynı bu telefonda gördüğünüz gibi iPhone sahibine kilitlendi uyarısını karşımıza çıkartıyor. Bu iPhone'u tekrardan aktif hale getirebilmek için bugün sizlere güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamamız Tenorshare'in for U K isimli uygulaması. Bu uygulama sayesinde tüm iCloud hatalarını ve aynı zamanda iPhone'larda yaşayacağınız bütün sorunları giderebiliyorsunuz. Şimdi gelin ilk önce size birazcık programı göstereyim, daha sonrasında da işlemlere beraber devam edelim. Öncelikle açıklamalar kısmına bıraktığım linkten siz de gidip uygulamayı satın alabilir veya uygulamayı oradan indirip ücretsiz sürümünde kullanabilirsiniz. Hemen burada bulunan ücretsiz indirin kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra uygulamamız gördüğünüz gibi hemen bu şekilde iniyor. Uygulamamızın kurulumu çok basit. Hemen sizlerle beraber kurulumunu da göstereyim. Hemen buradan yükle diyoruz ve yükle dedikten sonra da devam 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 deyip kuruluma devam edebiliyoruz. Kurulum bittikten sonra hemen uygulamamızı başlatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda uygulamamız açıldı. Ben de şu üst tarafta bir adam logosu görünüyor. Ancak siz daha önce bu uygulamayı satın almadıysanız ve kurmadıysanız burada satın al veya bir key işareti bulunur, anahtar işareti bulunur. Oradan anahtar işaretinden kayıt olmanızı istiyor. Tabii ki ücretsiz olarak kullanabildiğiniz kısımlarda var uygulamayı. Ancak genel olarak bu tip işlemlerde ücretli sürümünü kullanmanız gerekiyor. Şimdi bizim bugün kullanacağımız kısım bu programın iCloud etkinleştirme kısmı. Dediğim gibi birçok farklı özelliği de bulunuyor. Bunlardan birisi iOS ekran kilidini açması, diğeri Apple kimliğini açması, bir diğeri M D M'yi atlatması, bir diğeri parola yöneticisindeki şifreleri göstermesi ve son olarak da ekran süresi parolalarını kaldırması bu uygulamanın özelliklerinin arasında. Şimdi biz ilk önce iCloud etkinleştirme kilidini kaldır kısmına basıyoruz. Bastığımız zaman lütfen cihazınızı bağlayın diyor. Hemen hızlıca cihazımızı bağlıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, kablonuz eski nesil bir kablo olsun. Yani bir ucu U S B olsun. Type-C kablolarda bu işlemleri yaparken hata veriyor. Daha sonrasında eğer ki telefonunuza güven yazısı gelirse telefonunuzdan güven tuşuna basmanız gerekiyor. Ancak genellikle iPhone sahibine kilitlendi ekranlarında böyle bir güven yazısı ekrana gelmez. Burada iCloud etkinleştirme kilidini kaldır diyor. Başlat diyoruz. Hemen ardından bize dört maddelik bir uyarı veriyor arkadaşlar.
iCloud etkinleştirme kilidini kaldırmadan önce iOS cihazınızda önce jailbreak yapılır. Bu işlem cihazınızın tuğla olacağına neden olma olasılığı vardır. Yani jailbreak riskli bir işlemdir. Jailbreak sırasında cihazınız komple bozulabilir diyor. Tabii ki jailbreak'in her aşamasında bu risk vardır arkadaşlar. Bugüne kadar yaşadım mı? Yaşamadım ama yaşamayacağınızın bir garantisi yok. İkinci uyarı ise iCloud etkinleştirme kilidini kaldırdıktan sonra cihazınız aramaları yanıtlayamaz. İnternette gezinmek için hücresel verileri kullanamaz ve bir iCloud hesabı oluşturup oturum açamaz. Ancak Apple kimliğinizi App Store'dan veya ayarlardaki iTunes veya App Store'dan giriş yaparak uygulamayı Wi-Fi üzerinden indirebilirsiniz diyor. Yani Wi-Fi üzerinden telefonu kullanabilirsiniz ama ne yazık ki hücresel veriyi kullanamazsınız diyor. Bu özellik şu anda yalnızca iOS on ikiden iOS on altıya kadar A yedi ile A on bir işlemciler arasında çalışır diyor. Cihazınız bu sürümlerden farklı bir cihazsa maalesef ki çalışmayacaktır. Kaldırma işlemi başarılı olursa ancak cihaz yeniden başlatılırsa iCloud etkinleştirme tekrar kilitlenir diyor. Bu özelliği lisansı aldığınız süre boyunca, geçerli olduğu süre boyunca tekrar tekrar kullanarak açabilirsiniz diyor. Yani telefonu kapatıp açmamanız gerekiyor. Hemen alt tarafta bulunan sonraki kısmına basıyoruz. Şimdi kurtarma moduna ilk önce cihazımızı sokuyor. Şimdi telefonu sizlere şöyle göstereyim. Kurtarma modu ne diyeceksiniz? Bakın biraz sonra ekranda göreceksiniz siz de. Gördüğünüz gibi logomuz geldi. Şu anda kurtarma moduna girdi. Öncelikle telefonumuzun modelini bizlere gösterdi. iPhone yedi veya yedi Plus dedi. Elimdeki cihaz yedi Plus. üç aşamada bize D F U modunu almayı gösteriyor burada. Hep anlatıyorum ya diğer videolarımda D F U moduna nasıl alınır, D F U moduna nasıl alınır diye cihaz. Burada bize yazarak ve göstererek anlatıyor ki hepiniz rahat rahat yapın diye. Öncelikle cihazınızı U S B kablosuyla bilgisayara bağlayın. Ardından başlat tuşuna basın diyor. Ardından ses kısma düğmesine ve güç düğmesine aynı anda yaklaşık beş saniye kadar basılı tutun diyor. Sonra güç düğmesini bırakın ancak ses kısma düğmesine yaklaşık on saniye basılı tutmaya devam edin. D F U moduna başarıyla girerseniz ekran siyah kalacaktır. Hemen deniyoruz. Öncelikle şöyle tuşların üzerine parmaklarımı getiriyorum ve başlat diyorum. Şimdi bekliyoruz. Doldu. Güç tuşundan çektim. Ses kısmaya basmaya devam ediyorum. Yaklaşık dört, üç ve girdi. Gördüğünüz gibi ekranım simsiyah ama Tenorshare'in ekranında cihaz jailbreak yapılıyor yazısı geldi. Şimdi size de şöyle bir göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi şu anda jailbreak oluyor cihazımız. Ekranda herhangi bir yazı şu an için yok. Ancak biraz sonra bir elma logosu gelecek ve daha sonrasında yazı ekranda belirecek. Yukarıdan aşağı doğru yazılar ekranda belirecek. Burada bizi uyarıyor. Yaklaşık on ila yirmi dakika kadar sürebilir diyor. Gördüğünüz gibi Apple logosu geldi şu anda ekranımıza. Apple logosunun ardından yazılar yukarıdan aşağı bakın gördüğünüz gibi gelmeye başlayacak ve gördüğünüz gibi yazılar yukarıdan aşağı doğru hızlı bir şekilde geliyor. Evet, bilgisayarımızın ekranında da jailbreak işlemi başarıyla yapıldı dedi. Şimdi başlat diyoruz. Burada bize kurtarma moduna cihazımızın gireceğini söyledi. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi kurtarma moduna girdi. Lütfen cihazı tekrardan D F U moduna alın diyor. Az önceki gibi yapıyoruz işlemleri. Bu şekilde.
Kurtarma moduna girdi ve iCloud etkinleştirme kilidi kaldırılıyor yazısı ekranımıza geldi. Şimdi bu işlem yaklaşık on dakika kadar sürüyor. Cihazımız bu sırada kurtarma modunda kendi kendine açılıp kapanacaktır. Açıldıktan sonra, en son olarak açıldıktan sonra da cihazımızın kurulum aşamasına geçeceğiz. Şu anda telefonum tekrardan jailbreak ekranına geldi. Gördüğünüz gibi bazı yazılar geliyor yukarıdan aşağı doğru. Bu işlemler tamamlandıktan sonra cihazımız bypass olmuş olacak. Şu anda işlemler yüzde kırk üçte ve cihazımı tekrardan açtı. Gördüğünüz gibi. Biraz daha bekliyoruz. İşlemler sırasında telefonu kullanmamanız gerekiyor. Eğer ki kullanırsanız ne yazık ki başarısız olma ihtimali yükseliyor bu işlemin. Eğer başarısız olursa en başından tekrardan jailbreak, daha sonrasında tekrardan bu işlemleri yapmanız gerekiyor. O yüzden işlemler sonuna kadar telefonu bırakın. Açılsa dahi kullanmayın. Ne zamanki ekranda işlem başarılı yazısını gördünüz, ondan sonra kullanmaya devam edin. Evet, şimdi kaldırma tamamlandı dedi. Hemen telefonumuza bakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bir iCloud ekranında hala. Şimdi şuradan bir başlatalım. Hızlıca kurulumumuzu yapalım. Siz de görün şu şekilde. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama biraz fazla yansıyor ekran sanki. Evet, gördüğünüz gibi hemen geçti bu ekranları. Touch I D ayarlamamıza geldi. Touch I D ayarlamak için önce tuş kullanmamız lazım. Bu arada kaç çekebiliriz kablomuzu. Gördüğünüz gibi telefonumda herhangi bir tuş yok. Parola yarat diyor. Parola da yaratmıyoruz. Parola kullanma, kullanma, iCloud'dan verileri aktarma diyerek kurulumumuzu tamamlıyoruz. Ve işte telefonumuz hazır. Siz de Tenorshare'in for U K uygulaması sayesinde telefonunuzu böyle birkaç adımda kurtarabilirsiniz. Şimdi size birkaç farklı adımdan daha bahsetmek istiyorum hazır yeri gelmişken. Yine bu uygulamanın içinde bulunan başka bir uygulamayla da bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Ancak bu işlemleri yaparken birazcık farklılıklar var. Mesela burada Apple kimliğinin kilidini aç kısmı var arkadaşlar. Buradaki Apple kimliğinin kilidini aç kısmını kullanmanız için telefonun aktivasyon ekranında olmaması gerekiyor. Yani aktif durumdaki bir telefonunuzun veya bir tabletinizin Apple kimliğini unuttuğunuz zaman burada Apple kimliğinin kilidini aç kısmından bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. O durumda iCloud'unuzun kimliğini biliyor olmanız gerekiyor. Telefonunuzu kullanabilir durumda olmanız gerekiyor. Telefonunuzun ekranına bir şifre koyuyorsunuz. Bu şifreyle daha sonrasında sıfırlama yapıyorsunuz ve telefonun kilidini bu parola ile aç diyerek telefondaki iCloud'ı kaldırıyorsunuz. Tabii ki bu işlemleri yaparken birçok hatayla karşılaşabiliyorsunuz. Bazen iCloud kaldırılmıyor ama size bu gösterdiğim yöntemle her şeyi kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ayrıca internette görmüşsünüzdür, D N S yöntemiyle de iCloud'ı bypass etmek mümkün. Ancak o yöntemde de şöyle bir sıkıntı oluyor. Telefonunuz aslında iCloud'ı kaldırmıyor, bypass etmiyor. Tam tersine bir sunucuya bağlanıyorsunuz ve o sunucudaki verileri siz telefonunuzun kendi ana menüsüymüş gibi görüyorsunuz. Orada birçok sorunla karşılaşıyorsunuz çünkü internet üzerinden giriyorsunuz. Bir Wi-Fi üzerinden aktifleştirmiş oluyorsunuz. İnternetiniz olmadığı zaman telefonu hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz. Ama bu yöntemde telefonunuz internet olsun veya olmasın aktif halde kullanabiliyorsunuz.
Uzun lafın kısası, etkinleştirme ekranında bir iPhone'unuz veya bir iPad'iniz varsa bu telefonu veya bu tableti en hızlı şekilde aktifleştirmenizin yolu Tenorshare for U K'in iCloud etkinleştirme kilit kaldırma uygulaması. Bu uygulama sayesinde çok hızlı bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.